Hemen pes etmesek mi?
Yok abi, kız kafaya takmış geri adım atmıyor. Ben de kurtulmak için ne yaparsam misliyle batıyorum. O yüzden oluruna bıraktım.
Yani öyle de üç dört çocuğa karışıyormuşsun amma olur ha.
Ne diyorsun oğlum? Ağzını hayra aç. Ne biçim konuşuyorsun ya? Benim bu aşamada düğün gününü ertelemekten başka çarem yok. Ne kadar ertelersem o kadar iyi. Bir de şu görüntü aklımdan hiç çıkmıyor.
Benim de. Bu seferkiler süper oğlum, biraz ilgilensek mi acaba? Ha?
Onu demiyorum ya. Ayşe'nin manyak abisi odaya daldı ya. Parçalayacak herif beni ya. Bir yandan da düşününce kızcağıza hayatı boyunca hiç nefes aldırmamıştır bunlara. Yani yapmışlardır. Herif harbi manyak.
Kerem sen hayırdır kardeşim ya? Hayır söyle de bilelim yani. Bu iş vicdan işi mi yoksa gönül işi mi?
Saçmalama, kızın çaresizliğinden bahsediyorum ben. Beni bile deşiyordu herif.
Üf tamam. Şu sıkıcı o konulardan biraz çıkıp acaba ortam genelinde falan mı takılsak kardeşim? Ha ne dersin? Şu siyahi çok tatlı değil mi? Hadi oğlum hadi ya. Hadi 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 ya. Hi.
Efendim baba.
Rıza aradı, seni yemeğe davet ediyor.
Baba ne gerek vardı öyle bir şeye ya?
Oğlum yaşanan tatsızlıklardan sonra ortamı yumuşatmak istiyor çocuk. Ayıp olur şimdi. Planını programını yap, ara hemen.
Tamam baba, tamam.
Ah, I'm sorry. I'm coming. Okay. Oğlum ya hadi ya sen geliyorsun diye arkamdan atladım kızların ortamına direkt ya. Hadi sene. De. Sen yine bad moddasın.
Babam, Ayşe'nin manyak abileriyle yemek yiyecekmiş.
Yuh.
Evet işte ortamı yumuşatmak istiyorlarmış.
Vay be. Son kredi düştü demek.
Nasıl yani?
Ya bir şey yani. Bütün bu olanlar o manyak abi yüzünden olmuyor mu? E bu kız da abisinden korkusundan seninle evlenmek istemiyor mu kardeşim? E tamam işte. Şimdi sen gideceksin yemeğe. Kendini sevdireceksin. Ne olacak? Bütün taşlar yerine oturacak. Evlilik de kaçınılmaz olacak.
Bana bak doğru diyorsun ha. Bu iş beni sevmese, benden nefret etse, bundan damat falan olmaz dese bu evlilik işi yatar ha, ben sana söyleyeyim.
Hani sen başka bir hamle yapmayacaktın abi bu konuyla ilgili?
Ya tamam da herif beni sevmiyor zaten. Ben daha da sevmemesini sağlayacağım. Bu durumdan daha kötü çıkacak halim yok.
Denemeye değer diyorsun.
Yani.
Peki bu adam senden daha fazla nasıl nefret edebilir?
Ya da ne tür insanları sevmez?
Şöyle duracaksın, şöyle bak şu yüzünün güzelliğini çıkaracaksın ortaya. Seksi duracaksın, tamam mı? Şöyle sana güveniyorum, yaparsın sarı şekerim, hadi. Ay daraldım. Kız seksi bak, seksi şöyle.
Hı. Dökme, dökme, dökme. Geldik.
Ne güldüm be, yeter ya.
Ama kardeşim sen kendini bir görsen şu an nasıl gülersin biliyor musun?
Seni gördüğüm için görmüş kadar oldum. Neyse gülmem bittiyse girelim artık.
<laughs> Tamam tamam hadi. Yalnız şu kıyafetin hakkını ver ya. Bu ne böyle ya?
Ha, tamam. Daha böyle. Tamam en fazla bu kadar. O kadar da abartmıyorum.
İyi tamam.
Ya Kamil abi, ya sen bize böbrek de mi ayırsaydın be abi?
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar baş... Nereye kadar bu pembe rüyalar?